Ama doğru
Cumhuriyet Halk Partisi Yeşilyurt Belediye Başkan Adayı Hulisi Porgalı, Yeşiltepe'de mahalle muhtarlarıyla bir araya geldi. Kendisini sıcak bir ilgiyle karşılayan muhtarlara teşekkür eden Porgalı, sıcak ve iyi niyetlerle karşılandık, bu bize onur verdi dedi.
Muhtarlarımıza bu sıcak ilgilerinden dolayı kendilerine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok sıcak karşılandık, iyi niyetlerle karşılandık. Bu bize onur verdi, gurur verdi.
Porgalı, Yeşiltepe'nin belediyecilik hizmetlerinden yeterince yararlanamadığını belirterek göreve geldiklerinde farklı bir çalışma içerisine gireceklerini söyledi.
Tabii ki biliyoruz Yeşiltepe Malatya'nın en sorunlu altyapısıyla, üst yapısıyla belediyecilik hizmeti en azalmış ve sorunlu bir mahallemiz.
Yerel yönetimlerde muhtarların omurga görevi gördüğünün altını çizen Porgalı, muhtarlarımızla istişare içerisinde çalışarak yeniden kentleşmeyi beraber gerçekleştireceğiz dedi.
Muhtarlar yerel yönetimlerde çok önemli görevleri olan, yerel yönetimlerin omurgası olan ve yerel yöneticilerin gözü, eli, ayağı olan bir kurum. Çünkü birebir mahallelerde insanlarla ve mahalle sakinleriyle birebir ilişkisinde olan insanlar.
Yeşiltepe Gazi Mahallesi Muhtarı Hüseyin Başıbüyük ziyaretten duyduğu memnuniyeti belirtirken Porgalı'ya çıkmış olduğu yolda başarılar diledi.
Muhtarlığımızı ziyaret ettiğinden dolayı şahsım ve mahallem adına kendilerine hoş geldiniz der, saygılarımı sunarım.
Cumhuriyet Mahallesi Muhtarı Şahin Demirci de Porgalı'ya ziyaretleri için teşekkür etti.
Hulusi Bey'in ziyaretinden dolayı kendisine ve şahsına, ekibine teşekkür ediyoruz. Çıkmış olduğu bu yolda başarılar diliyoruz.
Atatürk Mahallesi Muhtarı Süleyman Şahbaz da Sayın Porgalı'ya çıkmış oldukları bu yolda başarılar diliyor, Allah utandırmasın diyorum şeklinde konuştu.
Kendisine başarılar dilerim. Allah çıkmış olduğu yolda mahcup etmesin.